Geç hadi oradan.
Dur, dur anne. Dur.
Giydireyim mi?
Bak, dur. Bak.
Evet, büyük yerden geçiyorsun. Geç hadi oğlum.
Burada
Geç bugün büyük yerden nasıl geçiyorsun?
iki tane.
Af. Sen geç, sen geç. Ayaklarını sok önce. Ayaklarını, ayaklarını. Aferin sana.
Bir tane.
Bir daha mı geçeceksin? Giydireyim mi?
Ben diyor.
Hadi bir daha geç.
Diyorum.
Gel ayakkabını bir giydireyim önce.
Ben diyor.
Büyükçüğü mü yapacaksın?
Evet.
Hadi yap bakalım büyükçüğü.
Ben.
Çıkar hadi. Sen çok mu seviyorsun ayakkabısız gezmeyi?
Evet.
Ha? Ayakkabısız gezmeyi seviyor musun?
Evet.
Hı. Ver. Çıkar hadi, o ayakkabını da çıkar. Ayakkabını kendin mi çıkarıyorsun?
Evet.
Çıkar bakalım, çorabını da çıkar. Büyükçüğü mü yapacaksın?
Evet.
Hadi bakalım.
Anne. Anne.
Çıkaramadın mı? Yardım edeyim mi?
Ah, evet.
Evet, aferin sana.
Anne bir daha diyor.
Hadi sen çık. Hadi çık, ben tutmuyorum seni. Çık bakalım, çık bakalım. Bana söyle, tut da tutayım, tamam mı sonra? Tutayım mı?
Ben yok ben.
Hadi çık.
Çünkü anne.
Tutayım mı?
Bak bak.
Hadi hadi.
Anne ben.
Tamam, bıraktım. Çık. Aferin sana. Hadi.
Bye anne.
Büyükten. Bay bay annem. Kay hadi.
Anne baba.
Bay bay annem, kay bakalım. Uuu, ne? Elektrik mi çarptı? Evet. Aferin sana. Hadi çık oradan, çık bakalım. Çık. Çık oradan. Oradan çık, oradan. Oradan mı çıkacaksın?
Annem.
Annem.
Ben de
Çık hadi oradan çık.
bu
Ay kafanı mı vurdu? Neyse hadi çık çık, bir şey olmaz.
Anne ne olsun?
Uf oldu uf. Çık. Hadi çık. Çık bakayım nasıl çıkıyorsun? Tek başına çıkabiliyor musun? Hadi çık bakayım. Yardım edeyim mi? Yok.
Hadi abi.
Edeyim mi?
Ben.
Çık hadi. Sen çık.
Anne ben.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Hadi çık.
Anne.
Tamam çık. Hadi bir daha kay.
Babaanne.
Bay bay oğlum. Anıl Eymen.
Ben.
Kay hadi. Kay hadi.
Baba.
Hadi bir de oradan çık oğlum. Bir kere de oradan tırman. Tırman bakayım. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Benim oğlum nasıl çıktı? Nasıl çıktı?
Anne.
Annem kay şimdi hadi. Ters kay. Öyle yatarak kay. Hadi kay oğlum. Kay, kapatalım hadi. Kameraya bay bay yapalım.
Baba.
Kay da bay bay yapalım. Kay.
Baba.
Bay.
Anne.
Sen kaydın.
Anne baba.
Tamam şimdi hadi bay bay yap kameraya. Bay bay yap.
Baba.
Bakarak, bana bakarak yap.
Baba.